Görüşmeye gelmiş idim yanına. Nasıl da kıymışlar senin canına. Kalmayacak o köpeğin yanına. Gel gidelim oğul bizim illere, Anadolu'ya. Görevini yaptın gidek sılaya. Bizi bilen üzülecek olaya. Gözü yaşlı dönüyorum sılaya. Gel gidelim oğul bizim illere, Anadolu'ya. Doğu batı demem vatanımdasın. Bir acı bıraktın ta canımdasın. Kimseden korkmuyorum sen yanımdasın. Gel gidelim oğul bizim illere, Anadolu'ya. Uçağa bindim de içim sızlıyor. Arkada askerler bizi izliyor. Evde annen yollarını gözlüyor. Gel gidelim oğul bizim illere, Anadolu'ya. Ankara'ya indim kesildi yolum. Çevirdi askerler hep sağım solum. Ne yapsalar yıkılacak bu zulüm. İşte geldik oğul bizim illere, Anadolu'ya.